Şeytan nasıl bizi etkiliyor? Biz şeytana müsaade ediyoruz. Biz şeytana ruhsat veriyoruz. Şeytan bizi etkilemesin diye Allahu Teala'nın emirleri var. Dinlemiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarıları var. Dinlemiyoruz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evliyaların, velilerin uyarıları var. Dinlemiyoruz. Şeytan şeytanlık yapıyor diye diyoruz ki şeytana da hakkımızı helal etmiyoruz. Şimdi sen kapıyı açmasan şeytan sana etkili olamıyor. Ya bir kelime-i tevhidin, bir besmelenin karşılığında şeytan kim ya? Sen şeytanı haşa o kadar öyle bir yüksek noktaya koymuşsun ki o zaman imanını sorgula ya. Şimdi ben Mustafa Kaya olarak ben hakkımı helal ediyorum şeytana. Neden mi? Hakkımı helal etmediğimde mahşerde yan yana geleceğim. Şimdi hakkımı helal etmedim değil mi? Allah-u Teala'nın huzurunda şimdi hakkımı helal etmiyorum, şeytandan alacağım var diyorum. Ya da başka bir kulundan, herhangi bir kulundan. E ne oluyor? Allah-u Teala adil. O kulu çağırıyor. Ama iblis, ama azazil, ama şeytan, öbür şeytan falan fark etmiyor. Şeytanı da çağırıyor ya da başka bir kul olsun onu da çağırıyor. Ya da para vermişim vermemiş. Alacaktım diyemiyor, onu da çağırıyor. Geldiler mi? Geldiler. Şimdi hesap görüldüğünde şeytan geldi. Allah-u Teala'nın huzurunda ben hakkımı şeytana helal etmedim diye. Şeytan derse ki bana dönüp sana peygamber geldi. Hazreti Kur'an var. Evliyalar, veliler var. Sen İstanbul'da yaşadın. Şuradaydın. Şurada şunu gördün. Burada bunu okudun. Şu YouTube'da bunu seyrettin. Bu kitapta bunu okudun. <clears throat> Şu camilere gittin. Burada namazlar kıldın. Bunu yaptın, bunu yaptın. Sen bu bilgileri biliyorsun. Benim sana müdahale edebilmem için senin bana müsaade etmen gerekiyor. Enerjici ve çakracılarda şu vardır. Sana ben pozitif enerjimi gönderiyorum, kabul et diye. Sakın ha kabul etmeyin. Onların gönderdiği enerjinin onlar ne olduğunu bilmiyorlar. İyi bir şey yapmaya çalışıyorlardı. Tamam, faydalı olmaya çalışıyorlar ama gönderdiği enerji, düşünün yani bilmediğiniz bir enerji. Yok eğer faydalı olacak rahmani bir şeyse rahmani bir şey için izin almaya gerek yok. Hatta ve hatta temiz ağızla dua etmeyi biliyorsunuz değil mi? Ben kendim için, yani günah işlediğim için bu ağızdan, ben kendime dua ettiğimde kirli ağız. Ama sen bana dua edersen, ben sana dua edersem temiz ağız oluyor. O zaman izin var mı hiç? İzin alın da dua edin diye bir şey duydunuz mu?
Diğer türlü niye izin gerekiyor? Şeytanı, şeytana ruhunu satma vardır. Şeytanla anlaşma yapma vardır. Onu kibarlaştırmışlar, onu farklı bir noktaya çekmişler. Şeytani enerji de gelir sana masaj yapar, seni rahatlatır da. Bak, rahmani olan da izine gerek yok, diğerinde izine gerek var. O faydalı olmaya çalışan kardeşlerimiz de bunu bilmedikleri için yapıyor, onlara da kızmayın. Bilgi çağındayız. Öğrenmek lazım. Gelelim şeytana. Şeytanla mahkemeleştiğimizde Allahu Teala bana derse ki kulum Mustafa, bunları Hazreti Kur'an'da bildirdim. Peygamberim bildirdi. Mezhep imamım bildirdi. Şeyhim bildirdi. Bu, bu, bu bildirdi. Kulum Mustafa, sen bunu yapsaydın bu sana zarar veremezdi. Şeytan yok hükmündedir. Derse, suçlu çıkarsa, bir de şeytana hakkımı helal etmeyerek şeytana önemli bir konum veriyorum. Önemli bir yer veriyorum hayatımda. Niye? Rabbimin istediği gibi bir kulu olsam şeytan etkili olamayacak. Hadi oldu. Şeytan ceza gördü. Davacı oldum. Şeytan ceza aldı. Ya adam zaten cehennemde <laughs> yanacak. Yani benim davacı olduğum süre diyelim ki üç yıl yanacak. Hani bir düz hesap yapalım. Nerede? Cehennemde. Peki yanıp yanmadığını ben nereden bileceğim? Orada cennete giderken bile cehennemi görerek gidiyorsun. Her şeyi görüyorsun. İman konusu bitti. Burada son nefesi verdik, iman konusu bitti. Her şeyi artık aleni görüyorsun. O cezayı çekerken ben de cehenneme gitmek zorundayım. Ceza çekip çekmeyi çekerken başında duracağım. Bunu biliyor musunuz? Hadi onu da geçtik. Şeytan cehennemde yanıyor. Ben ondan hak alacaklısı da olayım. Onun cehennemde yanıyor olmasının bana ne getirisi var? O zaten cehennemlik. Ya düşündüm, taşındım, Rabbimden istedim doğruyu anlamayı. İstiharesini de yaptım. Şeytandan davacı olmamaya karar verdim. Neden? Çünkü şeytana bir değer vermiyorum. Allahu Teala'nın Efendimiz Aleyhisselam'ın dediklerini, Hazreti Kur'an'ın dediklerinin tamamını yaparsan şeytan buna hiçbir şey yapamıyor. Şeytandan davacı olduğumuzda şeytan zaten ebedi cehennemlik. Senin davacı olmanla hani şeytan cennete gidecekmiş de sen davacı olunca cehenneme gitmiş mi zannediyorsun ya? Onun için ne fark ediyor? İyi de o da o da senden davacı olursa derse ki sen nasıl bir Müslümansın? Kitabına iman etmedin, kabul ediyorum dedin, yapmadın. Seni yaradan Rabbinin emrine uymadın. Ben bir kere alnımı secdeye koymadım. Şeytan oldum. Sen her gün karşı geliyordun Rabbine.
Derse ki Rabbim ben de bundan davacıyım. Ben bir kere alnımı secdeye koymadım. Bu elli gün elli vakit namazını kılmamış. Derse ne yapacağız? Ne edeceğiz? Bir tek zeki olan siz misiniz? Azazil'in alimliğinden bahsediyoruz. Ne, nasıl bir alim olduğundan. Şeytandan davacı olup olarak cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz ya? Kardeşim, herkese hakkınızı helal edin. Mahşerde Rabbimin huzuruna çıkın. Rabbim kimseden davacı değilim. Herkese hakkımı helal ettim de senin rızan için bana hak borcu olanlara merhamet ettim ya Rabbi. Benim peygamberim üzülmesin. Çünkü hakkını helal etmenin içinden Müslümanlar da varsa, ondan dolayı cehenneme de giderse benim peygamberim ağlar, üzülür, gözyaşı döker. Onu üzmüş olurum. Nasıl gideceğim de peygamberim bana şefaat eder misin diyeceğim. Hangi yüzle diye de düşündüm. Peygamberimi sevindirmek için, mezhep imamımı sevindirmek için. Ya Rabbi sen merhametlerin en merhametlisin. Ben de senin kulunum. Ben de çapım kadar merhametliyim. Ben de onları affettim. Rabbimle merhamet yarışına girdiğini düşünelim. Olur ya, kul değil mi? Rabbine güvenir, Rabbini sever. Yarışa girer mi? Girer. Biliyorsunuz değil mi? Sadaka veriyor, iyilik yapıyor, Rabbim daha fazlasını veriyor. Veriyor, daha fazlasını veriyor. Biliyoruz değil mi bunları?
Ben verdim Allah.
Bu da aynı şey değil mi? Rabbim ne derse kulum ben senden daha merhametliyim. Senden razıyım derse ne alacak kaldı, ne verecek kaldı, istediğin her şey var. Al sana kurtuluş. Bir cennete gitmek var. Amaç cennet. Bazıları da var. Allah-u Teala'nın rızasının peşinde. Razı olsun da diyor, beni nerede istiyorsa yaşatsın diyor ya. Neyin peşinde olduğunuza bağlı. Ona göre hareket edin. İstihareden, istişareden, maneviyattan, yıllardır incelediğim hastalık vakalarından, konuların içinden, dışından, eninden, boyundan oturdum, düşündüm, taşındım. Şeytandan davacı olmamaya karar verdim. Benim için bu çok önemli. Niye? Ya arkadaş burada şeytanla uğraşıyorum, orada bari uğraşmayayım ya, orada bari görmeyeyim ya, yan yana gelmeyin. Zaten cehennemlik. Ben ona diyeceğim ki bana musallat oldun, beni azdırdın, kızdırdın, namaz kıldırmadın, içki içtirdin, kumar oynattın, zina yaptırdın, faize gittin, kredi kartı kullandırttın. O da benim önüme fatura koyacak. Faiz alan da veren de melundur. Sen diyecek Müslüman mısın? Ah diyecek senin kitabında yazıyor Hazreti Kur'an'da. Diyecek mi?
Yapmayaydın diyecek. Ama diyecek, sen diyecek iyi bir arabaya binmek için nefsine uydun gittin bunu yaptın. Diyecek mi? Diyecek. Peki davacıyken, haklıymış gibi görünürken bir de bütün günahım ortaya çıkıyor mu? Günahımı da kapatamıyorum. Gizli olmasını da talep etsem olmuyor çünkü başka birilerinden şikayetçiyim. E o da geldiği zaman şeytan bana davacı olursa, bu kendisi her türlü pisliği yaptı, şimdi de benim üstüme suçu atıyor derse, o da kendini kurtaracak ya cehennemden. Olur mu? Olur mu?
Evet, olur kesinlikle.
Niye olmasın ki orada? Gerçeği görecek artık son çırpınış.
Ne koparsa ki?
Bakın diyoruz ki Müslümanlarla eyvallah da Müslüman olmayanlara ehli kitap ya da dinsiz ya da uydurulmuş dinlere inananlarla lütfen kul hakkınız olmasın ya. Ticaret yapan kardeşler, biz de ticaret yapıyoruz, hep rica ediyorum. Fazlasını verin. Niye? Ya adama diyelim ki ticaret yaptım bir kuruş ya bir din veya bir lira olsun, hani bir lira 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 borcun olsun, orada kul hakkını alacak ya, o kul hakkına karşılık imanını istiyorum derse ne yapacaksınız? Diyor ki ben hakkımı helal edeceğim, tek bir nokta var. Bakın burada başka dinden de olsa bir kul hakkı mevzusu başka bir şey. İmanını, yani Müslüman oluşunun o bedelini istiyorum. Hakkımı helal ediyorum dediği zaman hadi gelin çıkın şimdi. Şimdi bu böyle yaparken ya şeytan da bunu talep ederse, adama bir sürü giydiriyoruz ya şeytan diye. Ya adı üstünde şeytan zaten ya. Adam ben şeytan değilim demiyor ki. Şeytan insanlar var. Başka uydurulmuş şeylere inanıyor. Direkt geliyor diyor ki ben deistim, ateistim veyahut da şuyum buyum diyor. Paganım diyor. Benim inancım bu diyor. Ama senin inancına göre o imansız değil mi? Muhakkak hakikat bu. Ama ona göre de sen imansızsın. Sen onun inancına bir laf söylediğinde o da senin inancına laf söylerse, Efendimiz Aleyhisselam Mekke'yi fethedince hiçbir şeyi, mabeti şeyi yıktırmamıştır biliyorsunuz değil mi? Yasaktır bir yere gittiğimizde. Bir yerde kisil, kilisedir, havradır veya farklı hangi inanç olursa olsun onlara dokunmayız. Neden? Çünkü onlara dokunursa onlar ki daha kısas hakkını kullanabilirler. Bizim camilerimizde Hazreti Kur'an'a dokunabilirler. Şeytan çok önemli mi arkadaşlar?
Değil.
Siz Allah-u Teala'nın emrine uyduğunuzda şeytana davacı bak. Şeytan o kadar uyanık ki çok zıpır bu şeytan ya. Çok akıllı ya. Kendinden şikayetçi ettirerek kendi kendini davacı olaraktan da o insanları cehenneme kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Düşünebiliyor musunuz? Hani binlerce yolu var ya, hani sizin bir yolunuz var, onun binlerce dönüşü var. Alın size dönüşün bir yolu, bir yönü.
Şeytandan hakkını helal etmedin. Olmaz, kabul etmiyorum dediniz. Ya diyebilirsiniz, sizin hakkınız. Ben ne diyorum kardeşim? Herkes bildiğinden sorumlu. Şimdi ben hakkımı helal etsem Hazreti Kur'an'a aykırı bir iş mi işlemiş oluyorum?
Evet.
Var mı şeytan hakkınızı helal etmeyeceğiniz bir ayet? Ben şeytanı orada mahşerde görmek istemiyorum. Çünkü kendimden emin değilim. Değilim arkadaşlar, değilim, değilim, değilim. Bak gerçekten değilim, samimiyetle söylüyorum. Birçok halt yedim.
Allah affetsin.
Gıybet oldu, dedikodu, bir sürü şey oldu. Şeytan yaptırmadı, yapmadı. Müsaade ettim, hatayı yaptım. Yaptığım için o ruhsat edindi. Bir de içeride nefsim var. Okuduğum kadar iman etseydim hepsine, şeytan kaçacak yer arardı. Namaz kılıyorsun, şeytan titriyor. Sadaka veriyorsun, yamuluyor. Bunu bilirken daha niye uğraşıyoruz ki? At oraya bir lira, yamulsun. Selam ver birine ya, illa para şart değil. Yordan bir taşı al, sadaka, yamulsun. Çöp tenekesinin yanından geçiyoruz. Çöpler yerde, en basit türetiyorum. Al temizle, koyuyorum, temizle. Bu da sadaka. Hiçbir şey yapamıyorsan oruç tut ya. Fiziğe de, bedene de, her yerimize fayda. Oruç da onu yamultuyor mu? Titretiyor mu? E diyor ya, titrettin beni diyor. E daha ne? Şöyle biraz düşündüğümüzde şeytandan <laughs> davacı olmak kadar bana göre beni bağlar. Ona, buna edilecek şeyler e, bana gelsin. Çünkü niye? Kend, böyle düşünüyorum. Şeytanı suçlamak kadar e, kendime söylüyorum bir aptallık olur mu? Niye? Şeytan görevini yapıyor. Ben ona müsaade ettim. Bir de üstüne üstlük davacı oluyorum. Allah-u Teala derse ki kulum seni ilgilendirmez. Onu da o da benim kulum. Yarattım. Evet, cehenneme de attım, yakıyorum, cezalandırıyorum da. Ama sen de ona karışma. Ondan korun diye sana uyarılar gönderdim. Sen niye dinlemedin derse ne diyeceğim? Kendi fitilimi ateşlemiş oluyorum. Ya diyorum ya, ben kendime güvenemiyorum arkadaş. Kendine güvenen varsa şikayetçi olsun. Ben olmuyorum. Hepinizi seviyorum.